Arkadaşlar, bir önceki videomda çektiğim turuncu yazlık elbisemizin dikimini gerçekleştireceğiz. Şimdi önümüz düz üst tarafta. Bu da arkamız. Ön, e, düzler birbirine bakacak şekilde. Omuzlarımızı ve yan dikişlerimizi olduğu gibi dikiyoruz. Ve ondan sonra diğer aşamamıza geçeceğiz. Evet, omuz ve yan dikişlerimizi çektim arkadaşlar. Şimdi kollarımızın şu ağız kısmına, yani şurası kola yerleşecek. Şöyleydi sanırım. Şu kola yerleşecek yeri değil de uç kısmını sık ayar zikzak yapıyorum. Burası marullu durması için iki kat geçeceğim. Yani bir sefer geçeceğim, ondan sonra tekrar geçeceğim. İki kat marullu şekilde durması için sık ayar zikzak çekip geliyoruz. Evet, penyemize iki kat zikzak çektik sık ayarda. Böyle marullu duruyor zikzak çekince. Şimdi şu kol ağzımıza seyrek ayar e, büzgü için dikiş çekiyoruz. En seyrek ayarda düz dikiş. Ondan sonra bu kolu bunun e, şeyine hmm, mesafesine getirdikten sonra kolumuzu ekliyoruz. İlk önce seyrek ayar düz dikişimizi çekelim. Evet, büzgü için çektiğimiz dikişi iki taraftan da topluyoruz. Büzgüyü omuz kısmına yakın olarak dağıtıyoruz. Yani şu aşağı kısmı serbest olsun şöyle. Biraz daha büzeceğiz. Evet. Burası tamam. Şimdi diğer omuzumuzu da yapalım.
Bakalım. Az daha var. Evet. Her iki omuzumuzu da nasıl göstereyim size şimdi. Gövdemizi tersine çeviriyoruz. Omuzumuzun tam orta kısmı tam üste gelecek. Bu da e, kol altı diyelim, koltuk altına. Şimdi koltuk altına gelen kısmı, kolumuz düz bu arada, kolumuzu de, e, çevirmedim. Şimdi bu dar kısmı koltuk altına getiriyoruz. Ve büzgümüzü omuz kısmına yakın olan bölgeye, yani yarıdan yukarısına dağıtıyoruz eşit bir şekilde ve omuzumuzu dikiyoruz arkadaşlar. İç kısmına geçirdim gördüğünüz gibi omuz kısmı üst tarafında büzgümüz daha çok. Şu yarıdan aşağı fazla geçirmemeye çalışıyorum büzgüyü. Üst tarafta kalsın diye. Kolumuzu ekleyip geliyoruz arkadaşlar. Şimdi kollarımızı ekledim arkadaşlar. Şöyle düzüne çevirelim. Şimdi şu dibimize, etek kısmımıza yani aynı kollarda olduğu gibi dip kısmına gere gere şöyle marulu durması için zikzak çekiyoruz. Gördüğünüz gibi bu da e, nasıl anlatayım? Şimdi bu kumaş iki parça, iki parça değil iki kat. E, gördüğünüz gibi etek kısmını şöyle düz halinde tam ve yarısı kadar da büzgü payı koyuyoruz her iki taraf için. Yani üç boy şundan. Şimdi ilk önce buraya sık olarak zikzak çekiyoruz ve sonra buraya seyrek ayar düz dikiş büzgü için çekiyoruz ve geliyoruz. Etek fırfırımızın dibini çektik. Marulu duracak şekilde. Ee, üst kısmına ekleyeceğimiz kısmı da seyrek ayar büzgü dikişi çektik arkadaşlar. Şimdi büzgümüzü büzelim. Şunun hizasına gelene kadar arkadaşlar.
Her iki taraftan eşit olacak şekilde arka ve ön kısmımıza eşit şekilde gelsin büzgülerimiz. Dikişlerimiz varsa parçamızda yan dikişlere getirmeye çalışalım. Ona göre hesap edip kumaşlarımızı dikelim. Evet arkadaşlar, ben bunu bunun hizasına getireceğim. Ondan sonra şöyle şu şekilde dikeceğim. Şimdi yaka kısmımıza geldi sıra. Şimdi üç dört santim eninde, bu tabi daha geniş, daraltacağım. Şimdi şu yakamız, şu yakamızın genişliği esniyor, görüyorsunuz. Penyemiz de esniyor, yaka parçamız. Evet. Şimdi yakamızı bir ölçelim. Şöyle. Şöyle bir düz yaka kadar bir ölçümüzü aldık. üç santim genişliğinde, eninde ikiye katladığımız zaman bir buçuk bir buçuk olur arkadaşlar. Yaka parçamızı alıyoruz. Ve şimdi tam bu yaka boyundaysa şunu, bu parçamızı şöyle dörde katlayalım. Bu dörtte bir kısmını fazlalığı alıyoruz. Daha doğrusu fazlalık değil, tam ölçüsü bunun ama esneterek dikeceğimiz için dörtte bir kısmını alıyoruz. Ve şimdi yakamızı ilk önce tersinden şuradan bir dikip geliyorum.
Evet, şimdi elbisemizi tersine çeviriyoruz arkadaşlar. Şurası biraz yamuk olmuş, hem de geniş görünür gözüme. Azıcık daha daraltacağım. İncecik bir gibi bir yaka kıvırması olacak arkadaşlar. Şimdi yakamızın dikiş yerini elimize alalım. Şimdi dikişi atabilir kestiğim için. Bunu ben makineye atınca, oturunca düzelteceğim. Şöyle ikiye katlıyoruz. Ve iki omuzda da olabilir. Omuz dikişini birine denk getiriyorum. Ve yakamızı hafif esnete esnete e, gövde yakamıza ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle hafif esnetiyorum dikerken. Şuraya bir iğneyi koyduğum zaman bunu böyle yapıyorum. Yakaya ekliyorum. Sonra tekrar yakayı dikerken esnetiyorum. Yedire yedire yakamızı dikeceğiz. Evet canlar. Temizlenmemiş ütüsüz hali bu kadar. Ben temizleyip e, ütüsünü de yaptıktan sonra bir fotosunu da çekip koyacağım.